bu beni güzel hatırmış son satırlar Arz et ki bir rüyaydım Esip geçtim hayatımdan Ya da bir yağmur Sel oldum sokağımdan Sonra toprak çekti suyu Kaybolup gittim Belki de bir rüyaydım senin için Uyandım ve ben bittim Çünkü sevdim senin ben her şeyini. Sana sırdaş oldum, dost oldum. Koynumda ağladım, yüzüne vurmadım. Hiçbir eksikliğini, beni üzdün, kınamadım. Alışıktım vefasızlığa, el oldum, aldırmadım. Aldırmadım. güzel hatırla Tayfalarca mektup bıraktım sana Şiirler yazdım her gece Çoğunu okutmadım Sakladım günahını sevabını içimde Sessizce gittim senden Öncekiler gibi sen de anlamadın Beni güzel hatırla sana unutulmaz geceler bıraktım. Sana en yorgun sabahlar gülüşümü, gözlerimi, sonra sesimi bıraktım. En güzel şiirleri okudum. Gözlerine baka baka, söylenmemiş merhabalar. Sakladım her köşeye. Vedalar bıraktım duraklarda ne ararsan bir sevdanın içinde fazlasıyla bıraktım ardımda. Beni güzel hatırla. Dizlerimde uyuduğunu düşün. Saçını okşadığımı, üşüyen ellerini ısıttığımı. Mutlu olduğun anları getir gözünün önüne. Anından öptüğüm dakikaları birazdan kapını çalan kişi olabileceğini düşün. Şaşırtmayı severim biliyorsun. Bu da sana son sürprizim olsun. Şimdi seninle yaşanan günleri ateşe veriyorum. Beni güzel hatırla. Gidiyorum. Beni güzel hatırla. Gidiyorum. Gidiyorum.